Öz yurduma yabancıymışım oysa. Gözlerimi açtığımda dünyaya, düşe kalka yürümeyi ve ilk defa mahallemizin sokaklarında rüzgar gibi koşarken yalın ayak toprağımın sıcaklığını bedenimde hissediyordum. Yalın ayak cepheye yürüyen anaların sıcaklığıydı belki yüreğimde. Çamura bulanan ellerim toprak kokuyordu. Oysa topraktan yaratılan bedenim toprakla oynamayı ne çok seviyordu. Her yanım buram buram toprak kokuyordu. Dikilen bir fidanmışım. Sonradan anlıyor işte insan. Sonradan anlıyor. Sonradan anlıyor. İlk okulun kapısından girdiğim gün kırmızının en güzeli selamlıyordu. Rüzgarın da coşkusuna kaptırmıştı kendini. Bir de mağrur duruşu. Öylesine dalga dalga coşkusunu görünce yüreğimdeki kıvılcımlar bir bir yandı tutuştu. Kalbimdeki sıcaklık beynime, içimdeki ateş sığmadı yüreğime. Yumruğumu sıktığım gün anladım öfkeme sığmayan coşkuyu. Ey yerlere göklere sığmayan, yerlere göklere sığmayan, gururla nazlanan, dalgalanan şanlı bayrağım, şanlı bayrağım. Bir yerim kanadığında değil, seni gördüğüm o ilk gün anladım. Kanımın renginin sen olduğunu, kanımın renginin sen olduğunu.
Henüz gençlik yıllarımın başında, tankların gölgesinde küçülürken hayallerim. Ey Türk gençliği diye sessiz çığlıklar kulaklarımda inliyordu. Susturulan bir milletin suskun gençleriydik oysa. Vatan aşkı dirhem dirhem erirken yüreklerimizde, koştuğum sokaklarda yabancıydı kendime. Mavi gözlerle bakan bir ülke hayalimizdi. Emanetimizdi. Candan bile daha azizdi. Köylüydük belki. Yol yordan bilmezdi. Kimimiz de gidip şehirlerde öğrendik belki de hayat. Ama bilmedikleri tek şey, gençtik, and içtik, sevdalandık, inandık. Zora düştüğündeki ülkem, bilin ki cehennem ateşlerinde yandı. Kavruldu, parça parça, Çanakkale'de savruldu. Yıkıldığımız yerden yeniden doğruldu, yeniden doğruldu. Asla söndüremezsiniz içimizde yanan bu ateşi. Çünkü biz bir ölüp bin gelenlerdeniz. Toprağa düşenlerdeniz. Cumhuriyetle doğduk. Anca Cumhuriyetin gölgesinde öleceğiz. Yaşasın Türk gençliği, yaşasın Türk gençliği, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet.